Değerli dostlar merhaba. Bugün yine venturi pompası yapacağız. Venturi pompama olan ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. 16.000 izlenme oldu şu anda. Arkadaşlardan gelen soru, su tesisatıyla bunu yapabilirsen çok başarılı olacağını söylemişler. Birkaç tane arkadaşımız da yapmış, denemiş, olmamış. Bunları da yazdılar. Ben de sizler için bunu denedim. Yine bir silikon parçamız var. Silikon ucumuz. Bunu kestik bu kısmını. İlk yaptığımızda bizim silikonumuz bu şekildeydi. Şöyle göstereyim. Tam bütündü. Ucu daha dardı. Şöyle görünüyorsa. Ben bunu kesmeden buraya taktım. Emiş yapıyor lakin güçlü bir emiş olmadığı için suyu çekemedim. Birkaç farklı şey denedim. İşte emişi daralttım filan olmadı. En sonda gücü arttırabilmek adına uç kısmından biraz kestim. Yaklaşık burası 1 santim filan arkadaşlar. 1 santim kadar silikon ucumuzun ucundan kestiğimizde bunlar tamamen silikon ucu. Bu sıktığımız içinden silikon akan malzemenin uç kısmı. Onun buraya girecek kadar kısmını kesiyoruz. Sonrasında da uç kısmında biraz da çıkış kısmını arttırıyoruz. Bunu bir tarafına takıyoruz. Şu şekilde iyice de sıkıştırmak için sıkıştırıyoruz. Bu bu kadar giriyor. Bu bizim suyumuzun geliş yönü olacak. Burası çıkış yönü olacak. Burası emiş yönü olacak. Şimdi hortumumuzun bir tanesini takıyorum. Daha önce gelen sorular hepsinde de emiş yönü, çıkış yönü nasıl olacak diye söylemişler. Hortumu taktığımız taraf, suyun geldiği taraf da silikon parçası olacak. Yine az önce ben bunu denediğim için şu şekilde çıkış yönünde de herhangi bir şey olmayacak. Bir tane de emiş hortumuna ihtiyacımız var. Emiş hortumunu da takıyorum. T ile birlikte. Yine söylüyorum, silikonun geldiği taraf hortuma takılacak. Şimdi şuradan bir suyu takip edebilir miyiz? Şu şekilde suyumuz akıyor arkadaşlar. Bu suyu biraz daha açayım isterseniz. Bu şekilde suyumuz akıyor. Buradan bir de pompamızın kısmını gösterebilir miyiz? Şimdi buradan bir emiş yapıyor. Emişi hem suyu hem bunu alabilecek bir açıdan çekebilir miyiz? İzleyicilerimizin izleyebilmesi açısından. Şu anda arkadaşlar şalgam şişesinde görebiliyor musunuz? Bu arada bu şalgam arkadaşlar balkona gübre vermemek için. Şimdi suyun rengine bakın ve gübremiz gitti. Bir anda bitti.
Şu şekilde her zaman dibinde biraz bırakıyor. Maalesef devamı gelmediği için. Venturi pompamız bu şekilde çalışıyor. Hobi bahçeler için, çeşmeyle sulama yapan arkadaşlarımız için hiçbir gübre tankı almadan, hiçbir şekilde başka bir şeye ihtiyaç duymadan bahçenize gübre verebileceksiniz. Tarihe not düşmek anlamında bugün 28 Haziran 2022. Umarım işinize yaramıştır. Takipçilerimin sorduğu sorulara da cevap olmuştur. Yapamayan arkadaşlar olmuş. Nedeni dediğim gibi silikonun çıkış kısmı daha dar olduğu için, çeşmeden gelen suyun basıncı daha az olduğu için yeterli emiş yapamıyor. Bu kesme kısmını büyük sistemlerde de yaparsak daha fazla su emişi yapacaktır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.